Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Sadakat Hanım getirdiği kızdan torunu olacak mı? Kaya tutuklandı mı? Aliye işten kovulacak mı? Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Sadakat Hanım'ın getirdiği kızı Cihan konaktan kovacak. Kaya tutuklanacak. Aliye işten kovulmayacak. Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.